Adamlar camda seni izliyor dışarıdan. Bir şeyler yapacak. Belki de soyacaklar seni orada. İki tane maskeli bir adam var orada. Gördün mü orada? Ben uzaktayım, seni dinleyemem. Ayrıldılar, oraya doğru eğilerek geliyor vallahi. Sana kesin bir şey yapacaklar. Baktılar sen orada oturuyorsun. Seni kaçıracaklar kesin. Hiçbir şey yapma, ben takip ederim onları. Aldı bak, kucakladı. Arabaya binecekti, ben alamam ki. Dostum, niye alıyorsunuz? Arabam nasıl alayım usta? Gitti adam. Salak bıçak, adamların silahı vardır, manyak mısın sen? Ben demek direkt arabayı almam lazım da nasıl alacağım? Oo. Ben öyle bir şey olsa arabayı hemen alırdım. Sen bana konum söyle de geleyim olmazsa. Hele oradan izleyip duruyorlar yavşaklar. Konum söyle bana, hemen geliyorum.